Seni her gün özleyeceğim.
Özlemek zorunda değilsin.
O ne demekmiş ya? Ben de mi seninle geleyim?
Ben teslim olmadan önce istersen boşanabiliriz. Benim günahlarım sana kalmasın.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen? Ne boşanması? Sen ne boşanmasından bahsediyorsun? Boşanma falan olmayacak. Duydun mu beni?
Tamam.
Duydun mu? Sen benden boşanmadığın sürece ben senden boşanmayacağım.
Bekleyecek misin beni?
Seni her gün, her saat, her dakika, her saniye bekleyeceğim.
Ya müebbet verirlerse?
O zaman da ömrümün sonuna kadar beklerim seni.
Söz veriyorum senin hak ettiğin adam olacağım. Seni çok seviyorum Hazal Kale.
Seni çok seviyorum Yusuf Kale.